Evet. Merhaba. Bu derin dalışa hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklar, yani son zamanlarda gördüğüm en ilginç, hatta dürüst olayım biraz da endişe verici analizlerden biri, önümüzdeki hafta için, iki bin yirmi beşin son günleri için neredeyse anlık bir plan gibi. Tüm Avrasya kıtasını etkileyecek devasa bir hava olayı.
Evet.
Analiz buna bir isim de vermiş. Büyük Avrasya Meteorolojik Ayrışması, kulağa çok iddialı geliyor.
İsim durumu çok iyi özetliyor aslında. Çünkü bu basit bir fırtına ya da ne bileyim soğuk hava dalgası değil.
Değil mi?
Değil. Kelimenin tam anlamıyla bir kıtanın ortadan ikiye bölünmesinden bahsediyoruz. İki zıt iklim gerçeğine.
Nasıl yani? İki zıt derken?
Şöyle ki, batı tarafı Atlantik'ten gelen fırtınalar, seller ve mevsim normallerinin çok üstünde sıcaklıklarla boğuşuyor. Doğu ise, Doğu resmen Sibirya'dan inen dondurucu soğukların altında bir kriyojenik kubbe altına giriyor.
Kriyojenik kubbe. Kulağa bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi geliyor.
Biraz öyle ve bu durum altyapı hakkında bildiğimiz her şeyi sorgulatıyor. Yani aynı anda hem donmaya hem de sele karşı nasıl hazırlıklı olabilirsiniz ki? Bu bambaşka bir meydan okuma.
İnanılmaz. Bir kıtanın bir yarısı donarken diğeri fırtınalarla boğuşuyor. Peki, bunun arkasındaki motor ne? Bu kadar devasa bir sistemi ne tetikleyebilir?
Tetikleyici mekanizma aslında stratosferdeki kutup girdabı, yani polar vortex.
Aa, o meşhur kutup girdabı.
Aynen, onun çökmesi. Bu çöküş sanki böyle Arktik'in kapılarını sonuna kadar açıyor ve o dondurucu hava kütlesi güneye doğru akıyor. Normalde asla ulaşamayacağı yerlere kadar.
Anladım.
Ama daha büyük resme bakarsak asıl itici güç Arktik amplifikasyonu. Yani Kuzey Kutbu'nun gezegenin geri kalanından çok daha hızlı ısınması. Bütün o dengeyi bozuyor işte.
Demek Arktik kapıları açıldı o zaman. Fırtınaların vurduğu o batı yakasında, o denizel fırtına rejiminin altında bizi tam olarak ne bekliyor?
Batı Avrupa için son derece hareketli ve e, ıslak bir hafta olacak.
Hı hı.
Kaynaklar peş peşe gelen fırtınalardan bahsediyor. Amy, Bram, Chandra gibi isimler vermişler. Özellikle İngiltere, İrlanda ve Hollanda tam hedeflerinde.
Sel riski de var o zaman değil mi?
Hem de nasıl? Ciddi yağış uyarıları var. Birçok yerde yirmi ila kırk milimetre. Yüksek arazilerde ise bu rakam yüz milimetreye kadar çıkıyor. Düşünün, bir aylık yağmur birkaç günde yağıyor.
Vay canına!
Hatta fırtına hattının güney ucu İtalya Alplerine bir metreye yakın kar bırakabilir. Bu da şimdiden Milano, Torino gibi büyük havalimanlarında uçuş iptalleri demek.
Peki, madalyonun diğer yüzüne geçelim. O kriyojenik kubbenin altındaysa tam bir buz devri yaşanıyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Mesela Moskova'da termal kırbaç denen bir etki görülüyor.
Termal kırbaç mı?
Evet, sıcaklık yirmi dört saat içerisinde mevsim normallerinin üzerindeyken aniden eksi on dört dereceye çakılıyor. Şehir sanki bir kırbaç yemiş gibi şoka giriyor.
İnanılmaz bir düşüş.
Sibirya'da ise durum daha da ekstrem. Novosibirsk'te sıcaklıkların eksi otuz bir hatta eksi otuz yedi dereceye düşmesi bekleniyor.
Eksi otuz yedi mi?
Evet ve bu sadece dondurucu bir soğukluk değil. Aynı zamanda tehlikeli bir buz sisi yaratıyor. Görüş mesafesi sıfır. Lojistik ve ulaşım için tam bir kabus senaryosu.
Bir an durup düşünelim. Aynı hafta içinde bir Avrupalı Milan'da uçuşunun iptal olduğunu öğreniyor, diğeri Novosibirsk'te arabasını çalıştıramıyor ve ikisinin de sebebi aynı devasa olay. Ne kadar bağlantılı bir sistemde yaşadığımızı gösteriyor.
Kesinlikle. Ve asıl ilginç olan bu iki dev sistemin çarpıştığı bölgeler. Mesela Kafkaslar.
Orada ne oluyor?
Orada iki etki de görülüyor. Bir yanda Gürcistan'daki kayak merkezleri için harika bir kar yağışı demek bu. Ama diğer yanda Gürcistan-Rusya arasındaki ana karayolu Larsi geçidinde çığ tehlikesi tavan yapıyor. Yollar kapanabilir.
Anlıyorum.
Aslında tüm bu olay kıtanın tamamı için dev bir stres testi gibi.
Peki bu altyapılar daha önce benzer testlerden geçmedi mi? Bu stres testini öncekilerden farklı kılan ne?
Çok yerinde bir soru. Fark şu, altyapılar genelde tek bir tür aşırılığa karşı tasarlanır. Sele karşı set yaparsın ya da soğuğa dayanıklı hatlar döşersin.
Evet.
Ama bu senaryo aynı anda iki zıt aşırılıkla başa çıkmanı gerektiriyor. Enerji şebekelerini düşün. Kıtanın bir yarısı ısınmak için rekor elektrik çekerken diğer yarısı fırtına hasarıyla uğraşıyor. Bu devasal talep dalgalanmasını nasıl yöneteceksin?
İşte bu testi farklı kılan şey. Aynı anda hem sele hem dona karşı nasıl dirençli olabilirsin ki?
Tam olarak bu.
Peki tüm bunların bizim için anlamı ne? Bu derin dalıştan çıkaracağımız ana fikir sanırım şu. Zayıflamış bir kutup girdabının tetiklediği bir yanda fırtınalar, diğer yanda dondurucu soğuklarla ikiye bölünmüş bir kıta gerçeğiyle karşı karşıyayız.
Kesinlikle ve bu durum senin de üzerinde düşünmen için önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Kaynaklar bunun tek seferlik bir olaydan ziyade hani o çok duyduğumuz yeni normal olabileceğini öne sürüyor.
Yani bu tür olayları daha sık görebiliriz.
Evet, bu da bizi asıl soruya getiriyor. Altyapılarımızı tek bir aşırı hava olayına dayanacak şekilde mi tasarlamaya devam etmeliyiz? Yoksa
Yoksa aynı anda birden fazla ve zıt aşırılıklar arasında gidip gelen bu şiddetli dalgalanmalara dayanacak şekilde yeniden mi inşa etmeliyiz?